Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Dymension hakkında bir genel bilgilendirme, stake işlemi nasıl yapılır, drop atarsa bu coinler neler neler olabilir, hangi projelerle ilgili alakalı bunlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle Dymension'ı neden stake edeceğiz ya da hani neden böyle bir riske gireceğiz? Hemen size ondan bahsedeyim. Geçtiğimiz dönemlerde TIA stake edenlere Dymension verildi ve bu Dymension'ı hatırı sayılır bir şekilde kazandırdı. Yaklaşık hani 50 TIA stake edenler bile yaklaşık 1600-2000 dolar gibi bir stake ödülü, ekstra coin kazandılar. Yakın zamanda da yine buna benzer Wormhole ve Avail diye iki coin'imiz var. Bunlar da mainnet'e geçecekler. Bu mainnet'e geçen coin'ler de yine Dymension stake edenlere bu şekilde bir ödüllendirme yapabilir. Bundan dolayı biz de şu anda stake işlemlerini yapacağız. Ve bu stake işlemlerinde sürekli tekrar edecek. Bu tekrardan dolayı da her ay ekstra değişik hani ummadığınız, beklemediğiniz yerlerden drop alabiliyorsunuz. Peki bu işlemleri nasıl yapacağız? Hemen sizlere ondan biraz bahsedeyim. Şu an bizim içeride herhangi bir bakiyemiz yok. Öncelikle buraya Binance ya da benzeri MEXC, KuCoin, Bitget ve benzeri bütün türev borsalarda listeli olan Dymension'dan buraya bir aktarma yapmamız gerekiyor. Binance üzerinden Dymension'ı alıp buraya aktaracağım. Peşine video anlatımına yine devam edeceğim dostlar. Evet dostlar, şu anda cüzdanımdan aktarmayı sağladım. Burada nasıl işlemleri halledeceğiz? Hemen sizlere onlardan da bahsedeyim. Burada belirli başlı validatörler var ve bu validatörlerde stake işlemlerini gerçekleştireceksiniz. Hepsinin ayrı komisyon oranları var. Burada biz şu şekilde bir yol izleyeceğiz. Ben şu an yapacağım hesap haricinde iki tane daha hesap yaptım Dymension stake'leri için. İki tane 50'şer Dymension stake ederek iki hesabım var. Artı şu anda bir 100 Dymension'lık hesap daha yapıyorum. Toplamda 3 tane Dymension'lı stake ettiğim hesap olacak. Bunların üçünden de drop aldığımda hatırı sayılır bir para kazanırım diye umuyorum. Wormhole ve Avail için de gayet umutluyum. Avail bu ay içinde testnet'ten çıkacak, artık mainnet'e geçtiğinde drop atma ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı elinizden geldiğince çabuk olun. Size önerim budur dostlar. Peki bu validatörler içinde biz hangisini seçeceğiz? Yani burada bir sürü validatör var. Hani hangisi bizim tercihimiz olmalı? Şöyle bir durum var o konuda da. Validatörler arasında PRYZM, yani şu şekilde yazayım.
PRYZM bu validatörde şu şekilde bir durum var dostlar. Validatör her hafta stake eden kişilerin cüzdan adreslerini SS alıyor. Ekran görüntüsü, snapshot alıyor. Ve bu snapshot'ta bizim ilerleyen dönemde hani bu kullanıcı stake işlemini tamamladı, her ay düzenli şekilde yapıyordu şeklinde bir bildirim geçtiğinde bizim her türlü karımız olacak. Yani ben şu anda PRYZM bütün hesaplarımda buraya stake ettim. Yine buraya stake edeceğim dostlar. Sağ taraftaki stake tuşuna basıyoruz. Buradan stake edeceğimiz tutarı maksimum deyip işlemleri tamamlıyoruz. Şu anda bakiyemiz daha düşmemiş. Hemen düştükten sonra kalan işlemleri anlatıyorum. Evet dostlar, bakiyemiz yansıdı. Hemen sağ üstteki noktaya bastığımızda burada 110 Dymension'ımız gözüktü. Buraya girişimizi yaptık. Stake tuşuna bastık. Burada bizim istediğimiz tutarı yazmamızı istiyor. Öncelikle burada stake işlemini yaparken bütün tutarınızı buraya bağlamayın. Çünkü burada belirli şablonlar, oylamalar açılıyor. Bu oylamaları da kaçırmayın çünkü bu cüzdan aktifliğini etkileyecek. Hepsine TX kasacaksınız. Bu TX'ler de size ileride hani işlem geçmiş olarak yansıyacağı için sizin karınız olacak. Peki bu işlemi nasıl tamamlayacağız? Stake kısmına tekrar geldik. Buraya stake yapacağımız validatörü yazdık. Stake'e bastık. Buradan tutarımızı yazdık. Buradan stake tuşuna basıyoruz. Stake işleminden sonra oylamalar nasıl yapılıyor? Hemen sizlere ondan da bahsedeceğim. Evet dostlar, bahsettiğim oylamaları stake işlemi gerçekleştirdim şu anda. Stake it amount 110 Dymension şeklinde şu anda buraya yansıdı. Bu size bahsettiğim oylamaları da Portal Dymension sitesinde Governance kısmına giriyorsunuz. Burada biz ikinci oylamayı şu an geç yaptığımız için kaçırdık. Ondan hariç bir oylamamız daha var hala devam eden. Bunu yapacağız. Burada size ekstra bilgilendirme yapıyor. Sağ üstteki vote kısmına basıyorsunuz. Buradan herhangi birini seçiyorsunuz. Bu oylamanıza göre de sizden belirli bir Dymension fee kesecek. Ama bu fee zaten çok düşük. Yani herhangi bir korkunuz olmasın. TX kasmanız lazım zaten. Biz şu anda oylamaya katılarak bunu da yapmış oluyoruz. Şu andan da anlatacaklarım bu kadar dostlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz.